Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere e, intihal nedir uygulamalı olarak, intihal oranlarını etik sınırlar içerisinde nasıl düşürebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi üniversitelerimizde Turnitin programı kullanılıyor. Benim mensubu olduğum üniversitede Turnitin programı kullanmakta. Ve sizin yüksek lisans tezleriniz, doktora tezleriniz jüriye girmeden önce mutlaka bir intihal programına yüklenip oradan bir intihal raporu almanız gerekiyor. Şimdi hoca tarafından ne görülüyor onu birazcık size aktaracağım. Bir de nasıl bu intihal oranlarını en azından kabul edilebilir sınırlar içerisinde, tekrar ediyorum etik sınırlar dahilinde nasıl tutulabilir, ne hatalar yapmamız gerekiyor onlara değineceğim. Şimdi burası tabii ki ben e, özellikle şu saçma bir dosya seçtim ki öğrencilerimizin isimleri çok e, ortaya çıkmasın. Burada gördüğünüz aslında hocanız sizin raporunuzu, tezinizi yüklediğinde karşısına şöyle bir ne kadarlık bir intihal yapıldı, benzerlik oranından bir oran çıkıyor. Şimdi burada tabii çok yüksek oranlar var. Hemen öğrencilerimizin günahını almayalım. Ee, çoğu lisans öğrencisi. Bu da bir ödeve dair bir klasör dosyasıydı. Dolayısıyla çok bazıları bayağı bir copy paste yapmış işin aslı. Yani birazcık olayı abartmışlar. Ama hocanın gördüğü tablo bu şekilde oluyor. Dolayısıyla birçok üniversitede e, enstitüler bunun bir yüzde yirminin altında en azından jüriye girebilmeniz için gerekli olduğunu belirtiyor. Dolayısıyla bu oran yüzde yirminin üzerinde olduğu müddetçe size sıkıntı çıkarıyor. Genel görünümde bunu görüyor. Detaylı olarak ise tıkladığınızda karşısına hocanın tüm rapor, her bir unsur nereden alınmış bunu görebilir halde çıkıyor. Burada yine oranını görebilmekte hocanız. Aynı zamanda bakın mesela şurası on bir nolu buradaki kaynakça, kaynaktan gidip kopyalanmış yapıştırmış. Gördüğünüz gibi ta giriş yazısından itibaren şuraya kadar maalesef öğrencimiz bunu kopyalayıp yapıştırmış. Bunun ne olduğunu, yani kaynakta nasıl geçtiğini görmek için şuna bastığı an itibariyle hocanız birebir olarak aldığınız yerde bunun nasıl geçtiğini görebilir halde. Şimdi burada tabii öğrencimiz anladığım kadarıyla birazcık iyi niyetli bir öğrenci. Niye? Buraya copy paste yapmış ama hangi kaynaktan yaptığını da şurada gördüğünüz gibi yine belirtmiş. KOBİ stratejisi ve eylem planı şeklinde bir kaynaktan bunu almış. Ancak bakın bu da bir intihal. Yani sizin birebir hiçbir şey değiştirmeden böyle bir paragrafı alıp sonuna da nereden aldığınızı belirttiğiniz müddetçe intihalden kurtulmuyorsunuz. Ha, bunun bir yolu var. Ne yaparsınız? Bunu tırnak işareti içerisine alırsınız. İki tırnak, sonunu ve başını. Bu şunu söyler. Evet, siz birebir bir yerden bir alıntı yapmışsınız. Hiçbir şey değiştirmeden. Ama bunu tüm tezinizi böyle gerçekleştiremezsiniz. O zaman tüm tezin en başına bir tırnak işareti koyup en altına bir tırnak işareti koyup tüm bir yerden aldığını söylediğinizde nasıl intihalden kurtulmuyorsanız bütün tezinizde de bundan çok fazla sayıda olması belli bir süre sonra yine intihalden sizi kurtarmayacaktır. Sizin sizden normal şartlarda beklenen şu. Bu belirtilen cümleleri kendiniz kurmanız. Ne demek istiyorum? Ya mesela şu cümleden bahsedelim. Neymiş? Son yıllarda dünya ekonomisi bir taraftan globalleşme süreci ike, sürecinde iken bir taraftan da yöreselleşme eğilimleri önem kazanmaya başlamış ve bölgesel faaliyette bulunan küçük orta ölçekli işletmeler ön plana çıkmıştır diyor. Bu cümleyi birebir kopyalayıp yapıştırmaktansa kendiniz ön plana çıkarmak. Ya şöyle demesiniz, globalleşme süreciyle birlikte işte bölgesel faaliyette bulunan küçük ve orta işletmelerde ön plana çıkmaya başlamıştır denilebilir. Aslında bu da birebir aynısı oldu. Şöyle yapalım. Küçük ve orta iş, ölçekli işletmeler globalleşmenin etkisiyle birlikte daha da ön plana çıkmıştır. Sonra parantezi açıyorum. Kaynağımı veriyorum. Bak bu şekilde yaparsanız kabul edilebilir. Yani daha sonra kabul edilir. Bir sıkıntı yok. Ancak buradaki sıkıntı da şu. Bu sefer aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Tüm paragrafı ben aldım. Şöylece bir yerden ve bunu sadece bunu aldım kendi cümlelerimle ne yaptım? Birazcık değiştirip tekrar yazdım. Kurtuluyor musunuz intihalden? Temelinde yine kurtulmuyor. Yani böyle büyük büyük paragrafları alıp sadece cümleleri değiştirdiğinizde yine bu işten yırtmış olmuyorsunuz. Yine aslında bir intihale yol açmış oluyorsunuz. Sizden temelde beklenen özgün bir şey ortaya çıkartmak. Ne demek istiyorum? Siz birden fazla kaynağı okursunuz. Burada bilginin ne olduğunu özümsersiniz. Anlarsınız ne olduğunu. Ondan sonra bunu kendi cümlenizde yazarsınız. Hemen bir tane size örnek verelim. Şuradan. Mesela ne demişiz? Yapılan çalışmaların incelenmesi sonucu tüketicilerin olumlu elektronik ağızdan ağza iletişim yapmaya yönelten unsurların kendini geliştirme, firmaya yardım etme şeklinde gittiği görülmektedir. Bakın bunu birden fazla çalışmada biz bulmuşuz. Yani tek bir çalışma değil. Birden fazla çalışma bunu bulmuş. Ben bunların hepsini okumuşum. Ondan sonra demişim ya bakın bu, bu unsurlar e, neymiş? Elektronik ağızdan ağza yapma, iletişim yapmaya yönelten unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Ve bunların yer aldığı çalışmalarda koymuş. Bakın cümle benim. Bunu da ben bulmuşum yani. Bu iki kaynağın bir arada bunları anlattığını da ben farklı kaynakları okuyup ortaya koyan da benim. Dolayısıyla burada tertemiz intihalde hiçbir alakası olmayan bir cümleyi görmektesiniz. Koca paragrafı, şu, yani şu büyük paragrafın hepsini oturup bir cümle kendi kendime değiştirerek değil, okuduklarımı özümseyip, anlayıp ondan sonra kendi cümlelerimle anlatıyorum. Yani gidip birisinin anlattığı bir paragrafı alıp onun cümlelerin harflerini, yerlerini, kelime pardon, kelimelerin yerlerini değiştirip paraphrase etmek diyorlar. Tam Türkçesinin ne olduğundan emin değilim ama yani yerlerini değiştirerek tekrar bu cümleleri kurarak koca bir paragraf aldığınızda da aslında intihalden kurtulmuş. Bunun sonuna kaynak verseniz de böyle löp löp koca paragrafları ala ala bir tez oluşturduysanız evet program bunu belli oranda yakalayamaz. Doğrudur, o yüzdelik oranınız düşer. Ama intihal e, sıkıntılı bir konu. Yani gözden kaçar olabilir, e, bir şekilde program bunu yakalamamış olabilir ama bu hep arkanızda bir lekedir. Bir şekilde bir yerde ortaya çıktı mı gerçekten e, kendinize yazık etmiş olursunuz. Yapmayın. Bakın yüksek lisans tezinde hata yapılır. Doktor tezinde hata yapılır. Yapacaksınız. Hata yapmak çok doğal bir şey. İstatistiksel analizi bilmiyorsunuzdur. Güvenilir katsayınızı yanlış hesaplamışsınızdır. sıfır kırka güvenilir demişsinizdir. Bakın bunlar belli oranda kabul edilebilir. Özellikle yüksek lisans tezleri için. Ki keza doktor tezleri için bile. Ama bu tür şeyleri birazcık kurnazlıkla hileli yapmanız. Bakın bir tarafta hata var, bir tarafta kötü niyetle hile yapmanız arasında büyük bir fark var. O yüzden intihale hiçbir şekilde bulaşmayın. Yani dedim ya intihal düşürme oran, düşürmenin yolu ne? Düşürmenin yolu aslında çok basit. İntihal yapmamak. O yüzden ben intihal yapmamanın ne olduğunu size bahsetmeye çalışıyorum bu. İntihal yapmamanın ana yolu oturup cümleleri okuyup kendiniz çevirmeniz. Mesela bu bir çalışma. Siz bu çalışmayı okuduğunuzu varsayın. Bu çalışma ne bulmuş sonuç itibariyle? Şöyle hızlıca aşağı inelim. Sonuç kısmında görürsünüz zaten.
Şöyle yapalım. Sonuç olarak ürün, hizmet, firma ya da markaya memnuniyetsiz yaşayan tüketicinin öfke ya da ve kaygı kaybı gibi olumsuz duyguları taşıma aynı zamanda bu deneyim ve duygularını büyük kitlelere aktarması kaçınılmazdır şeklinde bir cümlesi var. Bunun özgün cümle olduğunu varsayalım buradan. Ben bunu alıp copy deyip paste yaparsam olmaz. Şöyle yapmanız gerekiyor. Yapılan çalışmalar ya da bundan başka bir çalışma bulma, bir tek bu çalışma bulduysa işte Osman ve Göknur'un yapmış olduğu, az burada soyadlarının gelmesi gerek. Tek Budak ve Vaisoğlu'nun yapmış olduğu çalışmanın sonucu ürün, hizmet, firma ya da marka ilişkin memnuniyetsizliğin, memnuniyetsiz yaşayan tüketicilerin kaygı, öfke gibi duygusal durumları, olumsuz duyguları taşımaya yönelik olarak ağızdan ağza iletişim yaptığını ortaya koymaktadır. Aç parantezi koy. Bakın kendim cümleleştirdim. Tabii cümlem çok düzgün olmadı şimdi iki saniyede yapmaya çalıştım için ama kendi cümlemle ne anladıysam onu aktardım. Çıkıp buradan hop şöyle kocaman copy paste alıp kopyalayıp yapıştırmadım. Bu çalışma ne yapmış? Bunu anlatmak istiyorsam yine kendi cümlelerimle. Buradan bir şey copy paste yapmayacağım. Alırım, okurum çalışmayı. O zaman çalışmanın sonucunda da olumsuz ağızdan ağza iletişimde etki, e, iletişime etki eden unsurların intikam, kaygı, X, Y, Z olduğu bu çalışma tarafından bulunmuştur. İlgili çalışmada üç yüz örnekleme ulaşılmış. üç yüz örnekleme anket vasıtasıyla, e, anket vasıtasıyla veri toplanmıştır. Bakın hep kendi cümlelerimde. Eğer gidip buradan bu cümlelerin olduğu bir şeyi direkt kopyalayıp yapıştırıp ondan sonra da programa girdiğinde emin olun karşınıza böyle löp diye hocanızın karşısına çıkacaktır. Dolayısıyla bunu yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Kendi cümlelerimizde olabildiğince e, olayı aktarmamız gerekiyor. Tekrar dönelim bakalım buraya. Bunun dışında resim, grafik. E, bunları da eğer birebir alıyorsanız, burada hani bunu paragraf gibi düşünmeyin. Hani paragraf şöyle hop kopyaladınız, yapıştırdınız. Tamam. E, kabul edilmez. Ama resim ve grafikler eğer copyright dediğimiz bazı şeyler yoksa birebir alıp yapıştırdıktan sonra altta kaynak verebilirsiniz. Ama genel beklenen sizden şudur. En azından tabloyu birebir alıyorsanız bile onu bir resim gibi böyle löp diye alıp almak yerine kendiniz oluşturup yine tabloyu aldığınız kaynağa ne vermek? Atıf vermeyi unutmamanız gerekiyor. Dolayısıyla resimleri birazcık daha böyle kopyalayıp yapıştırıp koyabilme şansınız var. Onu söyleyeyim. Paragraf gibi değil yani. Koca bir paragraf alıp koyup da atıf verseniz de kurtaramıyorsunuz. Yine intihal oluyor. Ama resimde böyle bir durum yok. Resim ya da grafiklerde onu söylemiş olayım. Burada bir diğer durum tabii şu atıfların nasıl verileceği değişiyor. Yani bunu enstitünüzle artık görüşmeniz gerekiyor. A P A style var, başka stiller var. Dolayısıyla o stillerden hangisine göre sizden atıfların beklendiğini öğrenip ona göre atıfı doğru bir şekilde vermeniz gerekiyor. Dediğim gibi burada önemli olan şey birebir aynı cümleyi almamak. Birebir cümle alacaksanız da mutlaka tırnak işareti içerisinde bu cümlelere yer vermek. Yani birebir alabilirsiniz. Bazı tanımları birebir almanız gerekir. Ya da önemli bir paragraftır. Birebir sizin işinize yarayan bir paragraftır. Başına bir tırnak işareti koyuyorsunuz, iki tırnak. Sonuna iki tırnak işareti koyuyorsunuz. Ve atıfınızı da veriyorsunuz tabii nereden aldığınıza dair. O şekilde yerleştiriyorsunuz tezinizi. Bu sıkıntı yaratmaz. Ancak bunun oranının da çok fazla olmaması gerekiyor. Şimdi bir diğer sıkıntılı durum. Şu örnekte görebileceğiniz gibi. Ee, şimdi Şöyle bir hata yapmış öğrencimiz. Bunun kötü niyetli olduğunu düşünmek istemiyorum. Bakın kopyalamış yapıştırmış atıfıyla birlikte. Ya aslında orijinal kaynağı atıf bile yok burada gördüğünüz gibi. Yani bu artık intihalin e, ne denir? Ağa babası mı derler. <laughs> Tam o, o şekli. Yani atıfın içindeki atıfıyla birlikte gidip aslında şu kaynaktan kopyalayıp yapıştırmış maalesef. Şimdi böyle bir şey hiç yapmamanız gereken bir şey. Yani şu cümleleri artık oturup değiştirseniz bile düşünün ki şu cümleyi değiştirdiniz, kendiniz kurdunuz. Bu cümleyi de değiştirdiniz, kendiniz kurdunuz. Bu yine çok net bir intihal. Çünkü bu paragraf şu kaynaklardan okuyup bu paragrafı oluşturan kişi bir başkası. Siz o paragrafın aynısını alıp cümleleri tekrar değiştirip şu kaynakları da bu şekilde bıraktığınız müddetçe intihalden kurtulmuş olmuyorsunuz. Hatta bunun üzerine gidip bir de aktaran bu bireye kaynak verseniz de kurtulmuş olmuyorsunuz. Çünkü bu paragraf o kişi yaratmış artık. Ortaya o kişi koymuş. Dolayısıyla bu tür şeyler de intihale giriyor. Hep tekrar ettiğim, hep üzerine gittiğim şey şu fark ettiğiniz üzere. Bu oranı düşürmenin tek bir yolu var. O da intihal yapmamak. İntihal yapmamanın da tek yolu şu. Oturacaksınız. Elbette ki ilham alabilirsiniz belli yapılardan, belli yazım biçimlerinden, belli başlık skalalarından. Bunları uygulamanızda bir sıkıntı yok. Ancak oturacaksınız, o konuda yapılmış ne varsa siz okuyacaksınız. Ondan sonra bu okuduklarınızı özümseyip kendi cümlelerinizle yazmanız gerekiyor bir şekilde. Evet, zor bir süreç. Zor olduğu için de intihal bu kadar karşısında durulan bir şey. Çünkü intihal çok büyük bir emek hırsızlığından geçiyor. Dediğim gibi birçok hata yapabilirsiniz. Ben de birçok hata yaptım yüksek lisans tezimde, doktor tezimde de eminim yapmışımdır ve hala da yapmaya devam ediyorum. Ancak hata var. Bir de hani hırsızlık diyebileceğimiz bu durum var. Yani gidip şöyle kopyalayıp sağ tıkla kopyala deyip sonra da bir bunu Word dosyasına yapıştırdığınızda aslında hiçbir emeğiniz olmadı. Sizin de farkınızda olmanız gerekiyor. Bu yüzden maalesef ki oturup okuyup kafanızda bir şekilde özümseyip kendi cümlenizi bunu aktarmanız gerekiyor. Elbette ki olabilir. Yani bazı durumlarda şunu anlıyorum. Özellikle tezde şişirmeniz gerekiyor. Çok fazla şey yazılması. Şunu anlıyorum yani bu cümleyi, yani şunu ben nasıl kendi kendime cümleleştireyim ki diye olabilirsiniz. Yani her şey çok net. Ama bir şekilde bunu kendi kendine cümleleştirmeniz gerekiyor. Ya da Japonya'da Kobe'nin tanımını ben nasıl kendi kendime cümleleştirip yapabilirim ki diyor olabilirsiniz. Bu tür durumlarda yapmanız gereken dediğim gibi iki tırnak içerisinde almak, özellikle tanım gibi şeylerinde. Ama geri kalan literatür özeti, bu sizin kendiniz okuyup, kendiniz literatürde nelerin olduğunu görüp kendi cümlenizi aktarmanız gereken kısımlar. Dolayısıyla size olabildiğince düzgün, dürüst bir şekilde ne yapmanız gerektiğini anlatmaya çalıştım. Umut ediyorum ki faydası oluyordur. Dediğim gibi evet, programı yanıltabilirsiniz. İngilizce bir şeyi alıp Türkçe'ye çevirdiğinizde program bunu yakalaması oldukça zor. Onu söyleyeyim. Ee, ya da her cümleyi oturup kendi kendinize yazıp bir şekilde şu oranı düşürebilirsiniz. Becerebilirsiniz bunu bir şekilde yapmayı. Ama bu test her zaman karşınıza çıkacak bir şey. Ee, ve intihal dediğim gibi bir hata değil. Hele ki böyle birazcık çakallıkla, kurnazlıkla yaptıysanız. İntihal bir hata değil, maalesef ki bir suç. Aslında maalesef ki değil, bir suç. E, dolayısıyla bunu yapmayanın hiçbir şekilde manası yok. Hata yapmak normaldir. Şu şeylere yani Mesela şunu, şunu bir hata olarak görebiliriz çok net bir şekilde. Almıştır öğrencimiz. Bunu gerçekten kendi cümleleriyle yapmıştır. Sonuna da gerçekten atıf vermiştir böyle kocaman bir paragrafı. Bir yapmıştır, iki yapmıştır, üç yapmıştır koca bir tezde kabul edilebilir. Ama tüm tez böyle şeylerden oluşmuşsa o zaman gerçekten bir kötü niyet var. Ancak dediğim gibi birkaç yeri böyle yapmasında bir sıkıntı yok. Yani genellikle bu dergiye gönderirken bu sıkıntı, böyle bir şey olmaz ama bir yüksek lisans tezinde öğrenci bilmiyordur. Hani bazı paragrafları almıştır, kendisi cümleleştirmiştir ama üç aşağı beş yukarı yine de bir yerden almış belli ki. Böyle durumlar yine göz ardı edilebilir. Belli oranda olmak kaydıyla bir hoca açısından. Ancak bu eğer tezin büyük bir çoğunluğunu oluşturuyorsa maalesef ki bu büyük bir sıkıntı. Yapmayın. Gerçekten değecek bir şey değil. Umut ediyorum ki bir faydası olmuştur sizler için bu videonun. Ee, son olarak videoyu kapatmadan önce belirtmek isterim ki kanalımızın bütün gelirleri her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna bağışlanıyor. Hem abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Hem de bu bizim yapmış olduğumuz bağış miktarını arttırmakta bize katkı sunabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.